Merhaba arkadaşlar. İslam estetiği, İslam sanatlarıyla ilgili iki tane veyahut da üç tane soru çıkmaktadır. Hatta dört tane bile çıkabilir gerekirse. İslam estetiği ve medeniyetimiz açısından çok çok önemli. Bu sorularımızı e, cevap olabilecek İslam sanatları ile ilgili bazı önemli konular üzerinde durmuş olacağım. İslam'ın sanat tarihi ve estetiği ile ilgili İslam'ın temel yaklaşımında ne vardır? Allah-u Teala evreni bir ölçü ve ahenk içerisinde yaratmıştır. Ve bu düşünce İslam sanatlarına yansımıştır. Ayetler olsun, hadisler olsun güzellikle ilgili yapılanmaları ne yapmıştır? Esas almıştır. Peygamber Efendimiz de ben ümmetimin genç ve diri olmasıyla övülürüm der. Yani yaşlılara der ki sakalını boya arkadaşım, saçını da boya. Yani bizim dinimizde ihtiyarlık yok ha. Hep genç olacaksın. yetmiş yaşında da olsan yani estetik bakım dediğimiz olay. Diri duracak. Öyle kambur yürümek yok. Dik olacaksın. Her zaman için genç olacaksın. Yani estetik ve güzellik her devirde önemlidir. Bunu teyit eden birçok ayet ve hadisler vardır. Ve erkek veya kadın mümin olarak kim iyi amel işlerse onu mutlaka güzel bir hayat ile yaşatırız diyor. Ve mükafatlarını elbette yapmakta olduklarının en güzeliyle veririz diyor. İnsan yaşamını devam ettirebilmek için de çalışmak zorundadır ve çalışmalarının da karşılığını illaki alacaktır. Sonra ona karşılığı tamamen verilecektir diyor. Yani insanın kendi çalışmasından başka karşılık yoktur diyor insan için, değil mi? İyi ve güzel işlerde yarışın diyor Cenab-ı Allah. İyi ve güzel işlerde. Bu e, naslar bizim mimaride, edebiyatta, musikide hatta gelişmemizi sağlayan en önemli motivasyon unsuru olmuş. Estetik duygusu da e, duygusallığın sağlandığı bilgiyle ilgili bir birikimdir. Osmanlılar'da mesela güzellik bilgisi diye bir ders gö- gösteriliyordu. Mesela bediiyat, yani ilmül cemal, ilmül cemal, yani güzellik duygusunu bir eğitim haline getirmek. Merhamet eğitimi, güzellik eğitimi, iyilik etme eğitimi. Yahu bu eğitimler şu anda yok. Onun için neden işte insanlar acımasız oluyor, şöyle oluyor, böyle oluyor diyoruz bir yandan. Sen ilmil bedihiyatı öğrettin mi diye sormak lazım. İşte estetik Olayı bir felsefi disiplindir aynı zamanda ve insanlık tarihi kadar estetik önemlidir. Kelamda husun kubuh meselesi var mesela. Husun kubuh meselesinde de özellikle ele alınmıştır. Mutezile yaklaşım, Cebriye ve Eş'ari yaklaşım ve Maturidi yaklaşımlar içerisinde güzellikle ilgili, bediiyatla ilgili yaklaşımlar ortaya konmuştur. İslam filozofları Gazali, İbn Sina, Farabi gibi filozoflar da güzellik konusunda e, yaklaşımlarını ele almışlardır. Özellikle ilk dönem e, mimari yapılarımız içerisinde ne etkili olmuştur? Mescid-i Nebevi'nin mimari yapısı çok çok etkili olmuştur ve cami yapımızı da sistemleştirmiştir. Ve cami tipleri için öncü örnek Peygamber Efendimizin Medine-i Münevvere'deki mescidi olmuştur. Daha sonraki süreçte Arap ve İslam alemine bu mimari yapı yayılmıştır. Gösterişten uzak yapılar ortaya konmuştur. Tezyinat ona göre yapılmıştır. Peygamber Efendimizin vefatından sonra artık İslam sanatı ile ilgili eserler verilmeye başlanmış. Emeviler döneminde, burası önemli, İlk camiler ordugah camileri olarak yapılmıştır arkadaşlar. Büyük tamamıyla. Basra'da, Küfe'de, Kahire'de Emevi mimarisinin en önemli eserleri Şam'da ve Emeviye Camisi'nin olduğunu görüyoruz. Kubbetü Sahra'yı Abdülmelik tarafından yaptırıldığını görüyoruz. Kasırlar var, müstahkem saraylar var ama camiler var. Daha şehirleşmeye geçilmedi çünkü şehirleşme Abbasiler döneminde başlamıştır. Abbasiler döneminde Bağdat'la birlikte başlayan şehirleşme Harun Reşit zamanında o Bağdat'ı dünyanın en mükemmel şehri haline getirmiştir. Çeşitli surlarla, mahallelerle değil mi? Bu şekilde yapılmıştır. Abbasi devrinde mimari gelişmeler olmuş. Samerra şehri kurulmuştur. Samerra şehrinde yüz elli bin kişinin namaz kıldığı Mütevekkiliye Camisi yaptırılmıştır. Özellikle Cevsakul Hakani Samerra şehrinde yapılmış en önemli saraylar arasında bulunmaktadır. Belkuva, Belkuvara Camisi de şey, sarayı da hakeza bu şekildedir. Yani e, Abbasi sanatını temsil eden önemli eserler vardır. Endülüs'te özellikle birinci Abdurrahman'ın başlatmış olduğu Kurtuba Camii de üç kez genişletilmiştir. İspanya'da Beni Ahmer Devleti'nin merkezi olan Granada'da, Granada, İslam sanatının son önemli ürünlerini ortaya koymuştur. Ne vardır orada? Granada emirlerinden kalan en önemli eser Elhamra Sarayı'dır.
Mısır'da özellikle Tolunoğlu Ahmet tarafından kurulmuş, su kemerleri ve hastaneler yapılmış. Tolunoğlu Camisi özellikle tuğladan yapılmıştır. Çok önemli. Kahire'ye gittiğinizde görürsünüz. Çok ilginç de bir yapısı vardır. Fatimi türbeleri geliştirilmiştir. Ve Türk İslam mimarisi daha sonra ortaya konmuştur. Neler vardır? Camiler, medreseler, kervansaraylar, köprüler inşa edilmiş. Haliyle camiler bu eserler arasında ilk yer alıyor. Karahanlılar'da camide kullanılan o kubbe var ya, kubbe. Bizim bu şekilde kubbe değil. Türk üçgeni. Buna Türk üçgeni deniyor. Türk üçgeni çok önemli bir yer almaktadır. Büyük Selçuklular büyük çapta camiler yapmış. Eyvanlı tip cami modelinde geliştirmiştir. Eyvan yani camiden çıktığınız zaman bir avlu var. Avluların kenarları da korunaklı. Sütunlarla korunmuştur. Böyle bir yapı. Evet, minare geleneği özellikle Türk İslam sanatında geliştirilmiştir. Ve minareler tuğlaların farklı dizilmesiyle çeşitli çini süslemeleriyle de süslenmiştir. Karahanlar devrinde Asya'da Türk İslam mimarisinin ilk eserleri de Karahanlar devrinde ortaya çıkmış. Ve kerpiç yapıları vardır. Karahanlar mimarisinin geliştirdiği en önemli yapı da türbelerdir arkadaşlar. Türbe yapımıdır. Haliyle Karahanlar bu kervansaray mimarisinin de geliştiricileri olduğu ifade edilmiştir. Ayşe Bibi ve Balacı Hatun türbeleri Karahanlar döneminde tuğla mimarisinin en önemli iki eseri arasında bulunuyor. Gelelim Gazneliler. Gazneli Mahmud, en önemli Gazneli Camii. Leşkeri Bazar Ulu Camisi, Gazneliler döneminde Türk mimarisinin önemli bir katkısı da kervansaraylar mimarisinde ortaya çıkmıştır. Evet, Selçuklu mimarisi İran'da en önemli eserler ortaya koymuşlardır. Mesela İsfahan Camisi olsun, Cuma Camisi olsun, Zevvare Cuma Camisi olsun ve yapılan ribatlar. Ve Sultan Sencer tarafından, mesela Sultan Sencer'in mesela türbesi ileri düzeyde yapılmış bir mimari yapıdır. Timur devrinde ise onun türbesi, hanımı Bibi Hanım yapmış yapılan cami gösterişli bir yapıya sahiptir. Hoca Ahmet Yesevi Külliyesi ve Keş'te Aksaray ile Semerkant e, İşrethane Sarayları bu devrin belli anıtları arasında bulunuyor. Uluğ Bey'in Semerkant'ta Buhara medreseleri, kubbeleri ve çifte minareleri çok dikkat çekmiş. Safevi devrinde ise mimarinin en önemli örnekleri ise Şah birinci. Abbas döneminden kalmadır. bin yedi yüz on tarihinde Madeni Şah Medresesi ve Erbil'de Şeyh Safi Külliyesi de bu dönemin en önemli eserleri arasında bulunmaktadır.
bin altı yüz tarihinde Allahverdi Han Köprüsü olsun. Puli Hacı Köprüsü devrin en önemli su mimarisidir. Hindistan'da ilk orijinal yapılar Delhi'de Türk sultanları tarafından yapılmıştır. Kutbettin Aybek tarafından mesela oralardaki tapınaklar camiye çevrilmiş. En önemli eser de Agra'da Taç Mahal denilen dünyanın yedi harikası arasında bulunan Şah Cihan tarafından yapılmış, yaptırılmış. Hanımı Mümtaz Mahal için on sekiz yılda yaptırılmış dünyanın harikalarından birisi olarak bilinir. Mısır'da Türk Memlükleri mimarisine baktığımız zaman Eyyubiler, Zengiler, Büyük Selçuklu mimarisi Mısır'a getirilmiştir. İlk orijinal eserler Baybars devrindedir ve tek bağımsız camisi Kahire'deki Baybars Camisi'dir. Türk Memlüklerin en önemli eseri Kahire'de Sultan Hasan Medresesi ve Külliyesi'dir. Erken devir Anadolu Türk İslam mimarisi olarak Artuklu mimarisi olan Mardin mesela, bunun Artuklu mimarisinin başkenti Mardin. Orada kurulan <clears throat> yapılardır. Sadece Mardin'de değil, Artuklular Diyarbakır'da da eserler ortaya koymuşlar. Mesudiye medreseleri, Harput'ta hakeza bunlar o döneme damgalarını vurmuşlardır. Danişmentli mimarisi ise Tokat Yağ, Yağıbasan ve Niksar Yağıbasan medreseleridir. Orada ilk Anadolu Türk mezarı anıtları kümbetler olarak yapılmış. Mengücüklü mimarisi ise on ikinci yüzyılın sonlarına doğru Mengücüklüler Divriği ve çevresinde anıtsal yapılarını ortaya koymuşlardır. Özellikle Kale Camisi Şahinşah bin Süleyman tarafından yaptırılmış Mengücüklülerin en önemli yapısı da Divriği Ulu Camii olarak veyahut da şifahanesi olarak bilinmektedir. Türkiye'de Selçuklu mimarisi dendiği zaman akla Konya ve Kayseri gelir. Alaaddin Keykubat başta olmak üzere, değil mi? Eserler yazmışlar. Niğde'de Alaaddin Camii, Malatya Ulu Camii, Kayseri'de Alaaddin Keykubat'ın yaptırdığı camiler, Firuze Çini kaplamalardan olan Tokat'taki Gök Medrese, Sivas'ta Çifte Minareli Medrese gibi İlhanlı hakimiyeti devrine bağlanmak istenen Erzurum'daki Çifte Minareli Medrese yine Selçuklu üslubu olaraktan yapılmıştır. Anadolu Selçukluları muhteşem sarayı andıran kesme taştan kale gibi yapılar yaptılar ve özellikle kervansaraylar bu yapıların içerisinde en mütevazi olanlardı. Beylikler dönemine geçtiğimiz zaman çeşitli beyliklerin de eserleri var. Aksaray'da Ulu Cami, Konya'da İplikçi Camii gibi, Candaroğulları'nın Kastamonu'daki camileri, Kütahya'daki medreseler, Aydınoğulları'nın Selçuk'taki camisi, Saruhanlıların Manisa'daki efendim Revak Sultan Türbesi, Güney Anadolu'da Adana'da Ramazanoğulları eserleri gibi eserler Anadolu'da beylikler düzeyinde yapılmış çalışmalar arasında yer almaktadır. iki bin on üçte çıkan bir soru var. Müslüman Türklerin mimari eserlerde genellikle yer verdikleri ortak öğe aşağıdakilerden hangisidir deniyor. Eyvan burada öne çıkıyor, değil mi? <clears throat> Seçeneğimiz. Osmanlı mimarisine baktığımız zaman Osmanlılar'da biliyorsunuz bir mimar başı var her ilde. Tabiri caizse Edirne, Bursa, Kahire gibi yerlerde. Bunlar da tabii ki bir hassa mimarlar ocağına bağlı olduğu için oraların belirlemiş olduğu <clears throat> yönergelere göre hareket eden bir mimarlık teşkilatı var. Yapı türlerine baktığımız zaman ilk dönemlerde İznik'te kurulmuş olan medreseler artık yaygınlaşınca ilk defa külliye kavramı, artık içerisinde her şeyi olabilen tabiri caizse büyük bir kampüs anlayışı Fatih Sultan Mehmet zamanında külliyeler şeklinde ne yapmıştı? Tezahür etmiştir. Külliye kavramı Yavuz e, Kanuni Sultan Süleyman zamanında Süleymaniye efendim külliyesiyle en mükemmel hale gelmiştir. Dini yapılar, namazgahlar hakeza. Edirne'deki Üç Şerefeli Cami mesela çok mükemmel bir camidir. Osmanlı'nın son dönemleri diyebileceğimiz, yani Mimar Sinan dönemiyle itibariyle Edirne Camisi, Ustalık Camisi, Süleymaniye Camisi, Kalfalık Camisi, Şehzadebaşı Camisi, çıraklık eserin dediği o mükemmel yapıları görmekteyiz. Tekke ve zaviyeler, türbeler, kabirler, darül kurralar. Mesela bin dokuz yüz yirmi dörtte medreseler kapatıldığında İstanbul'da tam dört yüz tane Darül Kurra ve Darül Hadis kapatılmış arkadaş. Yani o kadar çok ilme önem vermişiz de diyor külliyeler şeklinde. Şimdi buradan soru çıkabilir bak. Külliye kavramı. Hani Cumhurbaşkanımız külliyeleri artıralım diyor. Saray kültürü yok. Saray yok. Külliye var arkadaş diyor ya. İşte Osmanlılar'da en mükemmel külliye kavramı Kanuni Sultan Süleyman'la Süleymaniye'de yapılmıştır. En son külliye nerede kurulmuştur diye sorarlarsa Ankara'da kurulmuş dersiniz, kuruluyor dersiniz. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi. Yani güncel olanı yakalamak lazım. K P S S'de bu tür sorular soruluyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mimari yapıyla ilgili birçok sorular çıkacaktır. İlla ki bir tane iki tane mimari yapıyla ilgili soru çıkacaktır. Geldik hüsnü hat. Hüsnü hatla ilgili, güzel yazı sanatımızla ilgili. Mesela Hicri üçüncü asırda yazılmış olan bir Kur'an sayfasına bakıyoruz. Burada nokta ve hareke yok. O dönemin bile süsleme sanatları itibariyle çok önemli yapılarıdır, yapılanmalarıdır. Evet, İnne salate kânet alel mü'mine kitâben mevkûtâ ayeti özellikle her caminin girişinde namaz vakitleriyle ilgili bahseden ayet yazılmıştır.
Kitabeleri okumaya çalışmış olalım. Mesela Mektebe-i Rüstlü Askeriye, yani bir askeri okul kitabesi. Nasrun minallahi ve fethun garib. Sarayların girişinde bir Fetih Suresi de geçen ayetler. Mezar taşları mesela bizim mimari yapımızda olduğu gibi hat sanatımız mimariyle iç içedir. Levhalar olsun, değil mi? Men sabera zafere. Kim sabrederse zafere ulaşır. Tamam, sabredeceksin. Özellikle edep yahu, Bismillahirrahmanirrahim yazıları gördüğünüz gibi Hasan Çelebi. Hat sanatının çeşitleri var. Şu gördüğünüz bir küfi yazı örneğidir. Mimari yapıda çok kullanılmıştır. Mesela Meşrik küfisi bir mushafı görüyoruz. Mesela makili bir besmele görüyoruz. Şimdi nereden sorulur biliyor musunuz? Bu yazı çeşitleri genellikle nerelerde kullanılmıştır? Önemli bir soru. Küfi yazı mimaride, muhakkak yazı da mimaride kullanılmıştır levhalar olaraktan. Sülüs ve sülüs özellikle süslenmiş yazılarda, Nesih Kur'an-ı Kerim yazısında, talik beyitlerde, şiirlerde, ondan sonra bir takım eserlerde divani ve celi divani yazılar ise saray yazısıdır. Resmi yazılarda kullanılmıştır. Rik'a ise halkın günlük olarak not tuttuğu bir yazıdır. Şu gördüğünüz rik'a, rik'a yazı. Yazımı kolay olduğu için tık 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 şekilde yazılırdı. Şunlar ikisi süsleme sanatında kullanılmıştır arkadaşlar. Hat yazısıyla ilgili söyleyeceklerimiz mutlaka çok şeyler var. Çünkü hattın bu kadar önemli olduğu, yazımın önemli olduğu Hafız Osman ekolü çok çok önemli. Hattat Hamit Bey'in sülüs yazısını görmekteyiz. Yazıların bir bilgisayarla el yazısının kıyaslanmasını görüyoruz. Bu özellikle talik yazı, ta'liq yazısı nedir? Şiir ve beyitlerde kullanmıştır. Tevbe ya Rabbi hata rahına gittiklerime, bilip ittiklerime, bilmeyip ittiklerime yazıyor burada. Evet, görüyorsunuz burada bir İzzet Efendi'nin bir celi divanını görüyorsunuz. Bir saray yazısı arkadaşlar. Görüyorsunuz bir ferman yazısı arkadaşlar. Celi divanı olaraktan ele almış. Bir rika yazısı, bu da notlar, kısa kısa notlar. Bazı levhalarda rikanın yazıldığını görüyoruz. Bir de celi yazılar içerisinde olduğu gibi süsleme sanatında olmuştur. Müsenna yazılar sorulabilir. Müsenna ayna gibi çaprazlı, simetrik olarak yazmışsınız. Edep yahu, edep yahu şeklinde birleşmiş bir aynamsı modeli oluşturuyor. Hat sanatı eserleriyle ilgili istifler, camilerdeki hat sanatı mesela kullama dekhala aleyhi zekeriya mihrab.
Değil mi mihraplar? Pek çoğumuz belki de camiye gittiğimiz zaman mihrapta ne yazıyor falan <laughs> deriz ama bütün camilerde gelenek olmuştur. Mesela Allah Muhammed yazıları konmuştur. Şu ekranda gördüğünüz Ayasofya'da bulunan kurşun şeyler dökümü olduğu için çıkartılamıyor şu an ki. Bir Hilye-i Şerif e, sergisini görmektesiniz. Evet. Ve inneke le alâ hulukin azîm. Rabbi Yesir bununla başlıyor hat yazıları biliyorsunuz. Bir tuğrayı görüyorsunuz. Hüsnü hatla ilgili mesela araç gereçlerimize şöyle baktığımız zaman bir kamış kalem, kalem tıraş. Okkanın içerisinde okkanın dağılmaması için bir lika ipekten yapılmış, dağıtmıyor. Aha, çay suyuyla aharlanmış, kayganlığı olan yazı kağıdı bu. Bu da yazı kağıdını düzlemek için bir mühre. Görüyorsunuz, divitleri görüyorsunuz. Yazım şekillerini görüyorsunuz. Evet, bir rika yazısının özelliklerini görüyorsunuz. Bir istiftir, bir ölçü vardır görüyorsunuz. Evet, yazı türlerini. Burada da Fatıma Ali yazıyor. Fatıma Ali, Ali'nin içerisinde F'nin olması da gerçekten çok duygusal bir ritim veriyor. Bu da geçer yahu hattı. Evet, hat yazılarıyla ilgili bir gelelim tezhiple ilgili. Tezhip nedir? Süsleme sanatıdır. Neyin üzerinde? Tezhip sanatı ile ilgili malzemelerimize bakalım. Evet. Kur'an-ı Kerim olsun diğer kitapların girişlerinde ve kapaklarında yapılmış olan istiflerdir. Ne tür es- şey, malzemeler kullanılıyor? Arap zamkı, e, şap, jelatin gibi malzemeler kullanılıyor. Defter altın ve ezilmiş altınla birlikte, efendim mührelerle birlikte hazırlanıyor. Kedi kılından yapılmış olan fırçalar kullanılıyor. Veyahut da samur kılı arkadaşlar. Önce tezhip sanatına e, hazırlanan bir kimse yaprak deseni çizmekle işe başlıyor. Yaprak desenleri de ilerledikten sonra artık e, bitkilerle boyanmış olan kağıtlara yapılıyor. Ve malzemeler hazırlanıyor, renkler uyumları sağlanıyor, süsleme anlamında motifler ortaya konuyor ve bu şekilde tezhip sanatı gerçekleşmiş oluyor. Görüyorsunuz tezhibin birçok yerlerde kullanıldığını görüyoruz. Geçmişte mesela e, miklep sorulmuştu. Cilt kapaklarının sol alt, sol cilt kapağında bulunan ve okunmadan yeri belli eden e, e, üçgensi katlanabilir parça. Şemsiyeyi sorabilirler bu sene mesela. Şemsiye de şu gördüğünüz gibi e, arkadaşlar şems güneş demektir. Daha çok cilt ve tezhip sanatında değil mi? Edirne Kari bir sanatı esas alır. Şu gördüğünüz şeyler birer nedir? Şemsiyedir arkadaşlar. Süslemede. Sorulabilir. Tezhip sanatıyla ilgili görsellikleri hızlıca görüyoruz.
Evet. Tezhip sanatıyla ilgili. Evet. Gelelim dini musiki. Dini musiki ile ilgili hemen bakalım. Musikimizin ileri gelen şahsiyetleri var. Bunları bilmek lazım. Ali Ufku Bey, değil mi? Bir kere biz musikimizde sabahleyin sabah makamında efendim <clears throat> ezanlarımız, Kur'an-ı Kerimlerimiz okunurmuştu. Yani müezzin özellikle e, minareye çıkarken yüz bin cefa kılsan bana diye başlayıp hemen sabah ezanını okurmuştu. Öğle vakti olduğu zaman Allah diyelim daim Rast makamında okuyup hemen bir ezan, kametler, Kur'an-ı Kerimler. İkindi ezanı olduğu zaman ya Hüseyin'i ya Nihavend ya da Uşşak. <clears throat> N'oldu bu gönlüm diye başlayan hemen onu mırıldattıktan sonra ezan okuyan. Akşamleyin özellikle segah ve hüzzam makamında ezanlar okunurmuştu. Adı güzel kendi güzel Muhammed. Hemen ezan. Yatsı vakti gelmiştir. Biraz daha duygusal, Şehnaz veyahut da Hicaz, Hicazkar. Mail oldum bahçesinde hurma ya diye devam eder. Sesim de biraz kısıldı. Hemen bir Şehnaz okuyup hemencecik yatsı ezanı okunurmuştu. Veya da Hicazkar, Hicaz makamında okunurmuştu. Yani tam beş yüz yirmi üç tane Türk musikisinde makam var. Düşünsenize Saadettin Kaynaklar biliyorsunuz Suzinek makamının kurucusudur. Bir gün müezzin farklı makamda kamet getiriyor. Sultanahmet Camisi'nin imamıdır. Allah Allah diyor ya, bu makamı hiç duymadım. Namazı kıldırır o makamda. Eve gider hemen o makamda besteler yapar. Adını da Suzinek makamı kurar, koyar. Yani böylelikle musiki bizim estetik dünyamızda önemli ifadelerdir. Evet, musiki dendiği zaman Kindi akla geliyor. Kindi ilk defa musiki ile ilgili eserler yazmıştır. Farabi, yine İbn Sina'lar, Urmaviler, Meragiler, bunlar musiki konusunda çok önemli eserler yazmıştır. Buhurzade Mustafa Itri Efendi tekbiri bestelerken hangi makamda yapmıştır? Bilin bakalım. Hüzzam mı yoksa segah mı?
Hani diyoruz ya. Al, neydi? Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, huvallahu ekber. Değil mi? Özellikle e, bu makamda bestelemiştir. Kudümler, değil mi? Defler, mazharlar, bendirler, biliyorsunuz ki bizim Hamamzade İsmail Dede Efendilere kadar, Çınıçın Tanrı Korurlara kadar udlarımız, cami musikisi. Mesela cami musikimizdeki ezanların makamlarını vakitlerine göre değiştiğini görüyoruz. Salalar mesela bizim <clears throat> kültürümüze ait bir ifadedir. Başka milletlerde göremezsiniz. Mesela cenaze salasıyla cuma salasının aynı olmadığını, bayram sabahında hatta bayram akşamında Arefe günü yapılmış olan salalarla birbirinden farklıdır. Özellikle <clears throat> cenaze salasını biraz daha ağıt ön plana çıkarmıştı. Es-salatu vesselamu aleyk. Biraz daha ağıt. Evet. Gibi. Yani tekbirlerimiz, mihrabiyelerimiz, tesbihatlarımız, kametlerimiz cami musiki formlarında çok önemli. Evet, kemençelerimiz, evet, tekke musikisi, şugullarımız, semahlarımız, görüyorsunuz ki hemen aklıma geldi Kâni Karaca, Görme Engelliler İmam Hatip Ortaokulu açıldı. İkinci yıldan beri devam ediyor. beş yüz yirmi üç tane makamın beş yüze yakınını çıkartabiliyormuştu. Yani önemli. Bir de Zeki Müren çıkartıyormuştu. Fazla çıkartamıyorlar şu anda. Evet. Gelelim Ebru sanatına. Ebru süsleme. Gördüğünüz gibi bir akkase, iç içe döşenmiş bir yapı. Ebrucu Ebru yapmaya başlamadan önce bir dua yapar. Evet, önce bir boy abdesti alır. Görüyorsunuz Ebrucunun duası. Ve Ebru teknesinde Şeyh Sadık Efendi, Şebek Efendi öncüleri arasında bulunuyor. Evet, Necmettin Okyay, Hattın ve Ebru'nun üstadı. Şu bakar mısınız arkadaşlar? Allah yazısının şu derinliğine bakın. Uzayın derinliklerine doğru olan bir tefekkürü de ortaya koyuyor. İşte Necmettin Okyay'ın Akkase türü yapmış olduğu bir Ebru sanatı. Modern çağlarda da bir takım Ebru'lar yapılıyor. Mustafa Düzgünman, Hikmet Barutçugil, yine efendim günümüz Ebru sanatçılarından Fuat Başar, yine Osman Şimşek farklı. Ebru sanatında kullanılan malzemeler var. İşte piset olsun, sığır ödü olsun. Ekranda gördüğünüz gibi yapımını gerçekleştirmek için malzemeleri, boyaları görüyorsunuz. Lahor cividinin ezilişini görüyorsunuz. Nasıl hazırlandığını teker teker teknede görüyorsunuz.
Ekranda hızlı hızlı bunları geçelim çünkü bunları öğretmiyoruz nasıl olacağını. Ebru sanatı ile ilgili yapılmış güzel sanatları görüyoruz. Abi çocuğum görüyorsunuz kendince güzel bir <laughs> Ebru çalışmasını görüyorsunuz. Artık modern çağda bir hem akkase yapısını görüyorsunuz iç içe. Allahümme inni e'udhu bike min fitnetil, evet, diye devam eden e, bir akkase çalışmasını görüyorsunuz. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi formda ele alınmış. Çok zor bir şey aslında. Mimari kavramlarımızı da göz önünde bulundurmamız gerekir. Mimari yapılardan soru sorulabilir. Avlu nedir? Eyvan nedir? Eyvan üç tarafı üstü kapalı, bir tarafı bütün genişliğiyle bir avluya veyahut da diğer mekana açılan kapı birimiydi, biliyor musunuz? Ve aynı zamanda arkadaşlar çeşmenin mimari özelliklerini bileceğiz. Mihrap, mihrabın yanında minber, mukarnas, müezzinlik mahfili, pendantif geçitler, hemen soru. Devlet erkanının özellikle namaz kıldıkları yere hünkâr mahfili adı veriliyordu arkadaşlar. Ve sebil. Bunun arkasında kim yatıyor biliyor yaşamıştır gibi İslam sanatlarına ait bir takım sorularla İslam estetiğiyle ilgili konuları pekiştirebilirsiniz arkadaşlar.